56. bölüme hoş geldiniz. 56. bölümde ChatGPT'yi sizin Almanca öğretmeniniz olması için konfigüre ediyoruz birlikte. ChatGPT nasıl telefonda bir partnerin olarak Almanca çalışabilmek için kullanmanız gerektiğini önceki derslerde belirtmiştim. Onların linkini açıklamalar bölümüne verebilirim. ChatGPT'nin yeni uygulamasıyla birlikte update geldi biliyorsunuz son günlerde. Bir hatırlama sistemi var. Bu hatırlama sistemini burada görüyorsunuz. Almanca görüyorsunuz burada. Erinnerung hatırlama. Ben ChatGPT'yi birazdan Türkçe'ye çevireceğim. Hani siz de birlikte görün ve birlikte bu videoyu izlerken o ayarları yapabilin diye. Aktiviyeren'e gidiyoruz. Ya mesela ne? Diyor ki ChatGPT diyor, önceki konuşmalarınızı hatırlıyor diyor ve bir sonraki konuşmadan öncekine dayanarak devam ediyor. ChatGPT akıllı asistan olarak siz bunu sonra birlikte yapacağız. ChatGPT'ye kim olduğunu önceden hafızasına veriyorsunuz. Sizinle nasıl konuşması gerektiğini, sizin kim olduğunuzu, bütün bunları mesela hangi Almanca seviyesindesiniz, hangi dilleri konuşabiliyorsunuz veya öğrenmek istiyorsunuz. Bunları ChatGPT'ye veriyorsunuz ve o artık sizin akıllı asistanınız. Yani Almanca öğretmeniniz veya herhangi bir konuda destekçiniz oluyor. Du hast die Kontrolle. Bu da kontrol sizde. Yani hatıraları silebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Mesela bir hatıra korsunuz dersiniz ki sen benim Almanca öğretmenimsin. Sonra düşünürsünüz, onu silersiniz, dersiniz sen benim matematik profesörümsün veya yazılım uzmanımsın. Bu gibi kontrolleri siz yapıyorsunuz ve ChatGPT'yi sizin muhteşem asistanınız haline getirebiliyorsunuz. Ve bunu önce aktivieren yapıyorsunuz. Bunun dilini Türkçe'ye çevirmem gerekiyor. Çünkü sizin de takip etmeniz gerekiyor o yüzden. Burada dil seçiminde Türkçe dersek eğer, işte burada gördüğünüz gibi Türkçe sistem oluyor. Ben de Almancaydı önce. Şimdi Türkçe çevirdim.
Ve sonra ders bittikten sonra yine tekrar Almanca'ya çevirmeliyim. Sizinle birlikte şimdi ChatGPT sizin Almanca öğretmeniniz olabilsin diye ayarlama yapıyoruz. Biliyorsunuz ki çok zeki bir asistana ve bir öğretmene ihtiyacınız var. Kişileştirme bölümünde sen sohbet ettikçe ChatGPT daha faydalı hale gelecek diyor. Ayrıntıları ve tercihleri fark ederek yanıtlarını sana göre uyarlayacak diyor. Mesela yönete gidiyoruz hemen buradan. Burada yönete gittiğinizde benim mesela şimdi hatıralarım yok. Sildim. <laughs> Var tabii ki hatıralarım ama sildim hatıraları. Biraz sonra hatıralar olabilir. Hatıraları yönetmek, bakın burada ChatGPT'nin belleğini temizlemede hatıraları silip tekrar hatıra koyabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Burayı şimdi kapatıyoruz ve buradan ChatGPT'yi özelleştir bölümüne gidiyoruz. Burada diyor ki sohbetlerin için özel ayrıntılar ve yönergeler sağlayarak ChatGPT ile etkileşimleri özelleştir diyor. Tamama gidiyoruz ve şimdi burada ChatGPT'nin sizin Almanca öğretmeni olduğunu belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki sen benim Almanca öğretmenimsin. Senin ismin Türkan. Okey? Ve diyorsunuz ki benim Almanca seviyem henüz A1. Benim kullandığım fiiller benim bu zamana kadar öğrendiğim fiiller şunlar. Diyorsunuz ki kommen'i öğrendik, değil mi? Müssen'i öğrendik. Haben'i öğrendik. Schlafen, essen, trinken, bunları öğrendik. Ben çok kısa cümleler ile şimdiki zamanda cümle kurmayı öğrenmek. Şöyle yapalım. Bu gitmiyor. Bunu ha. Bak buraya basınca yine tekrar geliyor. Rahatsız edici. Cümle kurmayı öğrenmek istiyorum. Böyle yaparsak soruyorsa burada daha fazla şeyler koyabiliriz. Mesela diyebiliriz ki bakın diyebiliriz ki örnek cümlelerden ich Ich esse. Ich habe gegessen. Ich schlafe. Ich habe geschlafen. Bu gibi örnek cümleler kurarak diyalog yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Aynı zamanda modal verbleri öğrenmek ve kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Ondan sonra düşünce başlatıcılar var. ChatGPT'nin nasıl yanıt vermesini istersin? Dersin ki ChatGPT ne kadar resmi ya da gayri resmi olmalı? Nasıl olsun sizin öğretmeniniz? Resmi. Benim öğretmenim resmi olmalı. Benim ismim Ali. Ali öğreniyor ya Almanca. Yanıt genel olarak ne kadar uzun ya da kısa olmalı? Sana nasıl hitap etmesini istersin? Konular hakkında görüşlere sahip mi olmalı yoksa tarafsız mı olmalı, kalmalı diye burada ChatGPT'ye ayarını verebilirsiniz. Neyse. Benim öğretmenim resmi olmalı. Benim ismim Ali. Ali diye hitap etmesini istiyorum. İstiyorum. Bilsin ki öğretmenim benim hiç ders çalışacak partnerim yok. Bu yüzden Almanca pratik yapmaya ihtiyacım var. Şimdilik bu kadar yeter. Sonra ileriki zamanlarda bu verileri, bu bilgileri daha netleştirebiliriz birlikte. Şimdi bunu test edelim birlikte. Kaydede basıyoruz. Bir de sesi değiştirelim. Bu şu sebepten çok önemli.
Merhaba, seninle çalışacağım için ne kadar heyecanlı olduğumu ve başlamak için sabırsızlandığımı paylaşmak istiyorum.
Gördünüz değil mi? Cove bir erkek. Yalnız ne demiştim? Türkan bir bayan. Yani öğretmeniniz eğer bir bayansa o zaman bayan sesi seçmeniz daha uygun olabilir diye düşünüyorum.
Hey, ne haber? Aklına takılan her şeyi çekinmeden bana sorabilirsin. Hazırım.
Okey, o zaman okey diyelim değil mi? Hazırmış bakın. Sol bir bayan sesi. Az da sol seçebilirsiniz. Eğer öğretmeniniz bir bayan olması gerekiyorsa eğer, fakat öğretmeniniz bir erkek olmasını istiyorsanız erkek sesi seçebilirsiniz. Şimdi hemen birlikte test ediyoruz.
Merhaba Almanca öğretmenim. Ben sana özelleştirme bölümünde hangi fiilleri öğrendiğimi, bildiğimi ve nasıl cümle örnekleri kurabildiğimi verdim. Buna dayanaraktan sen bana Türkçe cümle örnekleri ver ve ben Almanca'ya çevireyim, sen de kontrol et.
Tabii ki Ali. Hadi Türkçe cümlelerle başlayalım ve sen Almanca'ya çevir. İlk cümlemiz, ben bugün erken kalkmak zorundayım.
Evet ama ben sana fiilleri vermiştim. Bunlar o benim sana verdiğim özelleştirme bölümündeki fiiller değil.
Özür dilerim Ali. Verdiğin fiillere dayalı cümleler hazırlayacağım. Hemen başlıyorum. İşte bir cümle, ben süt içebilirim.
Ich kann Milch trinken.
Harika. Ich kann Milch trinken. Çok doğru. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Sen futbol oynamak zorundasın. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Fakat ben futbol kelimesini sana vermemiştim. Lütfen tekrardan özelleştirme bölümüne bak. Hangi kelimeleri bildiğimi önce öğren, ondan sonra bana sor.
Anladım Ali, özür dilerim. Verdiğin kelimeleri dikkate alarak yeni bir cümle hazırlayacağım. Şimdi şunu soruyorum. Ben şimdi ders çalışmalıyım. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ama özelleştirme bölümünde ben sana bu fiilleri vermedim. Özelleştirme bölümüne bir bak. Hangi fiilleri bildiğimi öğren. Hangi fiilleri biliyorum? Sen bana bir say.
Özür dilerim Ali. Senin öğrendiğin fiiller arasında gelmek, uyumak, içmek, okumak, çalışmak ve yemek var. Modal verbler olarak ise müssen, können, wollen, dürfen ve sollen bulunuyor. Bu bilgilere dayanarak sana uygun cümleler hazırlayabilirim. Hangi cümleyle başlamak istersin?
Her zaman benli cümle. Yani örnek veriyorum ich gehe veya ich komme. Ama sen bunları Türkçe söyle, ben Almanca'ya çevireyim.
Tamam, anladım. O zaman şöyle bir cümleyle başlayalım. Ben şimdi geliyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich komme jetzt.
Harika, doğru. Ich komme jetzt. Çok iyi. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Ben şimdi uyuyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich schlafe jetzt.
Evet, mükemmel. Ich schlafe jetzt. Tam doğru. Şimdi bir tane daha deneyelim. Ben su içiyorum. Bunu Almanca'ya çevir.
Ich trinke Kaffee.
Ich trinke Kaffee demişsin ama burada su demiştik. Doğru cümle Ich trinke Wasser olacak. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Ben kitap okuyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich lese ein Buch.
Harika, çok iyi. Ich lese ein Buch. Doğru. Şimdi bir cümle daha. Ben ders çalışıyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Biliyorsun ki bu ders çalışmak yeni bir kelime. Bu yüzden bunu çeviremiyorum burada. Bana yardımcı olman gerekiyor.
Haklısın Ali. Özür dilerim. Ders çalışmak Almanca'da lernen olarak ifade edilir. Yani ben ders çalışıyorum. Cümlesi ich lerne şeklinde olur. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Ben yemek yapıyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Biliyorsun ki yemek yapmayı da öğrenmemiştim. Bu kelimeyi bilmiyorum, bu fiili.
Haklısın Ali. Özür dilerim. Bu durumda yemek fiilini de öğrenmiş olmalısın. Yemek yapmak Almanca'da kochen olarak ifade edilir. Yani ben yemek yapıyorum. Cümlesi ich koche olur. Şimdi öğrendiğin fiillerle uygun bir cümle verelim. Ben su içiyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich trinke Wasser.
Mükemmel. Ich trinke Wasser. Çok doğru. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Ben her gün çalışıyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Deneyeceğim. Ich arbeite jede Woche.
Cümlenin çevirisi ich arbeite jeden Tag olmalı. Arbeiten çalışmak demektir ve jeden Tag da her gün anlamına gelir. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Ben şimdi geliyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Senin aksanın İngilizce aksanı, Almanca aksanı değil. Bunu düzeltebilir misin?
Anladım Ali. Sesimle ilgili bir sorun yaşıyorsan uygulamanın ayarlarını kontrol edebilirsin. Ben de sana Almanca ile ilgili her konuda yardımcı olmaya devam edebilirim. Şimdi ben şimdi geliyorum. Cümlesini Almanca'ya çevirir misin?
Ich komme jetzt.
Harika, doğru. Ich komme jetzt. Tam olarak doğru. Şimdi bir cümle daha. Ben burada çalışıyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich arbeite hier.
Evet, ich arbeite hier. Çok iyi. Şimdi başka bir cümleyle devam edelim. Ben her gün kitap okuyorum. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich lese jeden Tag ein Buch.
Mükemmel, doğru. Ich lese jeden Tag ein Buch. Çok iyi bir çeviri. Şimdi son bir cümle daha deneyelim. Ben su içmek zorundayım. Bunu Almanca'ya çevirir misin?
Ich muss Wasser trinken.
Harika, doğru. Ich muss Wasser trinken. Mükemmel bir çeviri. Çok iyi gidiyorsun Ali. Başka bir cümle denemek ister misin?
Demin İngilizce aksanın olduğu için yemek yapmak fiilini yanlış söyledin. Lütfen bunu şimdi Almanca aksanıyla doğru söyleyebilir misin? Ben yemek yapıyorum cümlesini.
Tabii ki Ali, ben yemek yapıyorum. Cümlesi Almanca'da ich koche şeklinde ifade edilir. Doğru telaffuzla söylemek gerekirse, koche kelimesindeki h sesi Almanca'nın kendine has bir sesidir. Başka bir şey üzerinde çalışmak ister misin?
Teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Bye bye.
Rica ederim Ali. Bugün harika çalıştık. Görüşmek üzere.
ChatGPT ile ders çalışırken fark ettiğiniz gibi bazı yeni kelimeler verdi. Düzeltme yapmak zorunda kaldım. Ona hatırlatma yapmak zorunda kaldım. Lütfen bana dedim, benim bildiğim kelime listesini oku dedim. Böyle siz de böyle bu tür derste ChatGPT'ye bazen sizin de yönlendirme yapmanız gerekiyor olacak. Birlikte bundan sonraki derslerde de bu komutları tekrardan öğrendiğiniz kelimelerle ilgili verebiliriz ve buna göre ChatGPT ile Almanca pratik yaparaktan Almancanızı geliştirebilirsiniz. Umuyoruz ki birlikte B2 seviyesine kadar çıkartabiliriz. Uzun uzun sohbetler yapabiliriz ChatGPT ile. Bu çok önemli. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Geri bildirim bekliyorum. Bir sonraki derslerde buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın.